Merhaba, bugün deprem anında ve sonrasında direksiyon başında olan sürücülere önerilerde bulunmak istiyorum. Ben şahsen sadece bir kere ciddi bir deprem anında direksiyon başındaydım. Otobanda tampon tampon ilerleyen bir trafiğin içindeydim ve deprem başlayınca araçlar sallanmaya başladı. İşte o anda sürücüler araçların patlayacak düşüncesiyle kendilerini araçlarından dışarı attı. Öncelikle deprem olup olmadığını nasıl anlayacağız? Şiddetli bir deprem anında duran veya düşük hızla hareket eden bir araç sallanmaya başlar. Buna benzer bir hissi köprü üzerinde rüzgarlı bir günde durunca yaşayabilirsiniz. Ancak aracınız hızlı hareket ediyor ise depremi görsel olarak tespit etmeniz gerekecek. Eğer yollarda çatlaklar belirlemeye, eğer binaların camları kırılmaya, toz bulutları oluşmaya veya trafik ışıkları sallanmaya başlarsa bilin ki şiddetli bir deprem gerçekleşiyor. Deprem sırasında aracınızı güvenli bir yere park edip içinde beklemenizi tavsiye ediyorum. Örneğin üst geçit, tünel içi veya köprü altında durmayın. Ağaçların, elektrik direklerinin veya yüksek binaların yanına park etmeyin. Trafik akışını engellemeyecek açık bir alana park ederseniz güvende olursunuz. Depremin hemen sonrasında hasar tespiti yapmanıza fayda var. Siz ve yolcularınız iyi mi? Etrafta yardıma ihtiyacı olanlar var mı? Aracınızda hasar var mı? Veya yollar açık mı? Acil bir durum yoksa aracınızı kullanmayın. Yolları müdahale ekiplerinin kullanımı için boş bırakın. Ancak yolunuza devam etmeniz gerekiyorsa artçı şokların geleceğinin bilincinde olun. Viyadük, köprü veya otobana bağlanan yükseltilmiş rampaları kullanmayın. Eğer bu rampalar hasar aldıysa artçı şoklar yıkılmalarına neden olabilir. Yolda meydana gelen çatlak ve çökmelere dikkat edin. Yola düşen elektrik kablolarının asla üzerinden geçmeyin. Kavşak geçişlerinde dikkatli olun. Zira büyük ihtimalle trafik ışıkları devre dışı kalacaktır. Etrafınızdaki sürücüler araçlarını panik halinde kullanıyor olacak. Dolayısıyla siz sakin kalın ve agresif davranmayın. Aracınızı sadece ihtiyacınız olduğu kadar kullanın. Unutmayın, trafik hayattır.